Selamünaleyküm memleketimin güzel insanları. Bugün de açılışı buradan yaptık. Herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Bugün salı günlerden. Salı pazarımız var bizim. Bugün de oradan bir şeyler çekeceğim. Bugün ayrıyeten ben evi taşıyorum. Yani kendi evimizi e, taşıyorum. Olduğu kadar ne verebilirim bilmiyorum ama bir şeyler vereceğim size. Pazardan yani. Hadi hayırlısı diyeyim ben. Yoluma, yolculuğuma destek veren herkese teşekkür ederim. İyi seyirler. Evet, videomuza Emre ile başlıyoruz. Bugün pazar. Pazar olsun Emre.
Sağ olasın abi.
İşin gücün rast gelsin.
Teşekkür ederim.
Pazar olsun Mustafa abim.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin diyeyim. Kaça satıyoruz abi bugün sucuğun kilosu kaç lira?
altmış lira.
altmış lira.
Evet.
Çakı çakmak, aynadarak alıp almayan belli olsun abi.
Evet.
Hayırlı işler abi.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin Yusuf abim.
Hadi limoncu geldi, limoncu.
Pazar olsun limoncu abim.
Sağ olun, Allah razı olsun. Hoş geldiniz abi.
Fiyatı da on lira herhalde torbası.
üç kilosu on lira.
üç kilosu on liraymış. Pazar olsun abim. Pazarımız canlı bugün. Son çarede motorunu buraya koymuş. Otoparkımız komple dolu.
Vatandaş yatıyordu. Çok çok
Hastanenin köşedeyiz şu anda.
Saat on buçuk. Bugün ama hakikaten Çayıralan kalabalık. Havanın vermiş olduğu sıcaklıkla beraber tabii. Hayırlısı. Burada benim eski mekan. on senem burada geçti. Aşağı yukarı. Yani aşağı yukarı derken aşağı yukarı yapmakla. Burası da morg girişi. Uğurlar olsun Fiziktayım.
Sağ olasın, işin rast gelsin.
Senin de işin gücün rast gelsin. Bizim tur uğurlar olsun.
Sağ olasın. Canlı yayın mı yapıyorsun?
Tavuk ne kadarmış abim?
altmış lira abi.
İşin gücün rast gelsin. Pazar olsun.
Ramazan çek, Ramazan değil mi?
Pazar olsun abim.
Sağ ol, sağ ol. Ramazan çek, Ramazan.
İşin gücün rast gelsin Soner. Ben yalnız böyle limon yeni görüyorum. Aynı mandalina gibi. Sarı. Ne kadarmış abim kilosu?
İki buçuk kilosu on lira.
Anladım abi.
Adana. Orijinal Adana.
Pazar olsun abim.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Bu da Cin Çavgun'un oğlu. Pazar olsun abim.
Buna koca kurt diyeceğim. Fark etmez.
Ali abim. Bu da Ali Gök. Uğurlar olsun abim.
Patlıcı, patlıcı Ali Gök.
İş, işin gücün rast gelsin abi. Yalnız bugün hava sıcak ama pazar hakikaten kalabalık değil. İnsan yok. Yani tam tezgahlar açılmış. Uğurlar olsun Nuh abim. Pazar tam teşkilat ama kalabalık yok. Nüfus yok yani. Hasan pazar olsun.
Hayırlı işler abi, sana da sağ ol.
Hadi taze mantar, taze mantar.
Hakan abi pazar olsun.
Sağ ol abi, hoş geldin. Allah razı olsun.
İşin gücün rast gelsin abi. Pazar olsun abi.
Eyvallah canım.
Parayı çalarlar, uyuma.
YouTube. Pazar olsun abim.
Ha şunu gayet edelim.
Pazar olsun abim.
Sağ ol kurbanım.
Pazar olsun abim.
Sağ ol, sağ ol.
İşin gücün rast gelsin.
Sağ ol.
Hasan.
Evet, seyircilerimizin merakla beklediği Gavur Ali. Ali abim.
Allah, Müslüman koca gel.
Ama öyle abim.
Olmaz ki bu. Kim inanır öyle gavrali dedikten sonra bu?
Ali abim nasılsın?
Konuş. Teşekkür ederim canım, iyi.
İzleyicilerimize bir şey diyor musun abim?
Hiçbir şey demiyorum. Hepsi sakin ve sessiz. Çok güzel.
İzleyicilerimiz.
Yaşam düzenimiz çok iyi.
İşin gücün rast gelsin abi. Görüşürüz Ali abi.
Şimdi Hasan'dan da. Hasan.
Alırım abi inşallah.
Hasan daha iyi biliyor bu işleri.
Tamam abi.
Hasan'ın röportajı iyi.
Kamil Koç.
Allah ta Gel lan sevgili geliyor. Cumhurbaşkanımıza uzun uzun ömür versin. Öyle değil mi?
De canım ne dersen. Hadi görüşürüz Ali abi. İşin gücün rast gelsin.
Teşekkür ederim.
Gönekçi dayım pazar olsun. Ahmet abim kolay gelsin. Şimdi Çekaş kafedeyiz. Pazar olsun diyeyim ben.
Sağ ol Devrimciğim, teşekkür ederiz.
Afiyet bal şeker olsun.
Sağ ol, beraber olsun, gel.
Evet, gene geldik börekçimize. Bereketli olsun bacılar. Arzu ablam, Yıldız ablam, Gülbeyaz ablam.
Hoş geldin babam, hoş geldin.
Hoş gördük.
Sağ olasın.
Bugün peynirli börek yiyormuşuz. Öyle dediler. Yalnız sezonun son şeyi bu böreği. Ramazan geldiği için bir ay e, zorunlu tatil yapacağız.
Dinlenmedeyiz.
Yani dinleme, izdivaca çekileceğiz. Arzu ablam konuşmuyorsun.
O hasta.
Ne anlatayım?
Ne anlatırsan ablacığım yani.
Gene geldik, böreğimizi yapıyoruz.
Hayırlısı.
Ramazan'a gireceğiz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Aynen.
Arzucuğum.
Bugün de son böreğimizi yapacağız inşallah.
Ben kolay gelsin diyorum. Buradaki yayınıma son veriyorum. Size de kolay gelsin.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Sana da Gülbeyaz ablam.
Sağ ol, sağ ol babam, sağ ol.
İşin gücün rast gelsin. Pazar olsun abi.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Evet, iki tane cin şavgının torunu. Pazar olsun. Mahmut pazar olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Pazarımızın doğu tarafı sonu. Evet, son çareyi de burada yakaladık. Görüşürüz.
Kolay gelsin Paşa abim. Pazar olsun abim.
Sağ olasın devrimim, sağ ol.
Özgü'ye selam.
Aleyküm selam.
Bu da köyümüzün gelini. Pazar olsun Saadet Hanım.
Sağ ol.
İşin gücün rast gelsin.
Teşekkür.
Mustafa dayım. Pazar olsun abim. Çekiyorum abi bir şeyler. Süper. Pazar çekimini de burada bitiriyorum. Bakalım ne ekleyebilirsek sonra. Ayrıyeten bugün evi taşıyorum ben. Üç sefer yattım. Arada buraya kaçtım. Bir nevi terapi gibi geldi yani, yorgunluğumu aldı. İyi seyirler. Pazar olsun abim.
Hindistan'a mı çekiyor? Hindistan'a mı gidecek?
Ablalarım da Menteşeliymiş. Bu da Ali abim. Kör kızın başka oğlu. Bu da onun tezgahı. Pazar olsun Ali abim.
Şeyi de çekmişsin, Kadir'i de çekmiş.
Bu da Aşık Çakır'ın. Evet abi.
Torun.
Torunu.
Torun
Çok yakında geliyor yalnız Aşık Çakır. Öyle bir derlemeleri var, öyle bir şiirleri var. Biraz müstehcen ama bakalım hayırlısı. Yoluna kitabını uyduracağız.
Müstehcen, müstehcen değil ya.
Sizlerle paylaşacağız. Görüşürüz abi, pazar olsun.
Sağ ol. Genç, ellili yaşları o.
Aşık Çakır.
O da oğlu Ahmet Taşdemir, onu da çek.
Çok yakında. Bu da bizim tur. Çok yakında bir Kayseri turu yapacağım. Gidişim gelişim çekeceğim yani. Evet, bizim turla bir Kayseri seferi yapacağım. Giderken gelirken çekeceğim, göstereceğim. Pazar olsun. Evet. Salı videomuzu burada sonlandırıyorum. Dediğim gibi ev taşıyacağım. Oradan da kareler vereceğim size. Başka zaman.
Herkese iyi günler salı gününden. İyi seyirler.